Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an dünyada 54. sıradayız. Bugün oynayacağımız deste dünyada ikinci bitirdiğim Kraliyet Devi destesi. İlk maçımıza geçelim. İlk rakibi de hemen bulduk. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Kupası bizden yüksek, güzel. Tanımayanlar varsa destesi çok garip. Yani sadece küreselde kendisi oynuyor bu desteği. Dev iskelet, balon, oduncu, minyon sürüsü falan. Bizi en zorlayacak kartı da minyon sürüsü. Çünkü Yıldırım'la birlikte oynadığımız için hemen öldürmemiz zor olacak. Uzun zamandır da kendi destesini oynadığı için artık hata yapmıyor neredeyse. Kraliçenin özelliğine bastım. Hata yaptı. Şöyle Kraliyet Devi'ni basalım. Kasırga atmasaydı da Kraliçe bir vuruş bile yapamayacaktı. Çünkü elektro büyücü vurdu. Tersten de bir hayalet atabiliriz. Oraya da iksir harcatalım. Özelliğine bastım. Güzel başladık maça. Şu kraliçeyi koruyalım. Minyon sürüsü atabilir. Balon atması daha iyi oldu. Balon da hiç vurmayacak. Ben olsam başka kart atardım çünkü şu an elimizde avcı veya kraliçe olmadığı için balonla yakalayabilirdi. İksirimiz de doldu. Balıkçıyı ortadan atıyorum. Dev iskeleti var. Arkadan atarsam köprüden basar. O yüzden kulemizde patlayacağı için. Tomruğu da tam zamanında attık. Şöyle ilk önce dev iskeleti savunalım. Minyon sürüsünü de bir türlü elinden çıkarmıyor. Çıkarsa ona göre rahat atağa kalkarız da. Bekleyelim biraz daha, kraliyet devini atmayalım. Özelliğine bastım. Sol tarafa yine de iyi vurdu. Şöyle hemen kraliyet devini attım. Minyon sürüsü elinde yok. Hemen balıkçıyı da attım.
Yine güzel kilitlendi kraliyet devi. 3 vuruş çıkar mı? Baskıya devam. Yine ilk önce şunu savunalım. Şu an yıldırıma dönmek de tehlikeli. O yüzden kraliyet deviyle birkaç vuruş daha yapmamız lazım. Bunu hemen öldürelim minyon sürüsünü. Güzel savundu. Bizim yine kraliyet devi döndü. Onun minyon sürüsü dönmemiştir. 9 iksiri bekliyorum. Balıkçıyı da atacağım. Şimdi bir oduncu atabilir. Temizleyelim kartları. Şimdi sanki yıldırıma dönebiliriz. Güzel elektroyu da attı. Büyüleri hemen döndürelim. Yani gördüğünüz üzere zor eşleşme yani. Minyon sürüsü çok tehlikeli. Normalde hani çok fazla kazandığım bir eşleşme değil ama bence pek hata yapmadığımız için güzel kazandık. 34 kupa aldık. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimiz de sağlam bir oyuncu Mugi. Muhammed Light'tan sonra en iyi oyuncu diyebiliriz. Duvar yıkıcılar vurmasın. Goblinleri falan olabilir. Şöyle tomruğu attım. Güzel tuttu. Havan DS'si mi oynuyor emin değilim. Keşişi varmış. Kraliçeyi attım. Özelliğine basmadığım sürece kraliçe ölmüyor, o yüzden attım. Eğer siz de bu durumda kalırsanız özelliğine basmayın. Kraliçe ölmedi. Büyük ihtimalle Remiel'in destesini oynuyor. Sadece Valkyrie yerine keşiş almış. Bu deste de yaygın olmaya başladı. Aslında bir gün biz de deneyelim bu desteği. Keşişle buff alacağı için bu desteği gelecek sezonda daha fazla görebiliriz. Şöyle yine hasar almayalım. Kasırga atacak herhalde. <laughs> Neyse bir tane vurduk.
Keşiş atar diye düşündüm. Balıkçıyı bekletebilirmişiz. Hata yaptık. Hemen bir tomruk. Yine bir şey atması lazım. Çok fazla iksir harcadı. Duvar yıkıcılar atabilir. Duvar yıkıcıları kaçırdı. Çok iyi hasar çıkardık. Bir tanesi vursun. Zaten sağ tarafa da hasar verdi. Eşitledik. Balıkçı hem madenciyi savunacak hem de kraliyet devine şimdi katkı sağlayacak. Özelliğine bassın şimdiden. Yıldırımı da erken atabilirdik. Belki iki taraftan yakalarız. Kraliçeye bir şey atması lazım. Keşişin özelliğine geç bastı. Kasırga atabilir. Kötü yakalandık. Yine çift taraflı gidelim. Özellik çok sıkıntı, tomruğu atamadım. Şöyle bir kraliyet devi atalım. Kraliyet devini sürekli önden basmamız lazım. Arkadan çıkarsak maçı kaybederiz. Son anda çekemedik. Şöyle bir yıldırım. Baskı yapalım, atağa kalkamasın.
Yıldırım atıp bitirelim. Savunmaktan saldırıya da geçemedi sonda. Maç kazanmak da bu kupalarda harbiden zulüm yani. Bayağı bir zorlamak gerekiyor. Daha iyi oynayabilirdik tabii ama rakipte keşişte olunca özelliği yüzünden kraliçe ile avcı da çalışmıyor. 24 kupa aldık, az aldık. Şöyle Mugi olduğunda göstereyim, profiline bakalım. Yani isim benzerliği olabiliyor bazen. Yok, iki tane birinciliği var. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de bulmuş olduk. Puanı bizden biraz daha düşük. Klasik hayaletle başlayalım. Nick'ini de tam tanımadığım için DS'sini bilmiyorum. Yine de güzel kupalara çıkmış. Hem varil hem altın şövalye. Belki elektro dev destesi olabilir. Özeline bastım. Kartopu da varmış. Yine desteği döndürdük. Hayaleti atalım. Meta'da böyle bir deste de yok. Snipe mi yedik acaba? Yıldırım atacağız mecbur. Çok iyi savunduk. Şu an elinde cehennem ejderi yok. İlk önce bir kraliçe atarız. Sonra duruma göre kraliyet evini basarız. İksirimiz de olsun. Kar topunu kaçırdı. Özellikle fena çalışıyor. Şöyle şu an bayağı bir iksir avantajındayız. Yıldırım atalım. Çok iyi. Tek bir atakla neredeyse sol tarafa aldık. Yani kar topunu kaçırdı diye bu kadar indi. Şu an sağlam gelecek. Şu hata savunursak maç bizde. Özeline bastım.
Yıldırım atmaya gerek yok şu an. Şöyle yıldırıma dönelim. Elektro ruhtan sonra yıldırım da dönecek. Yani böyle bir deste metada da yok. Üst üste girdiğimiz için kupamız da yüksek. Bilmiyorum, belki snipe denemiştir. Emin olmadığım için çok damage atmaya gerek yok derken o da attı. Güzel maçlar döndü. Son maçı çok rahat oynadık. Bu kupalarda da kar topunu kaçırsanız bile maç hemen gidebiliyor. Eşleşmelerde bu şekildeydi. Çok da sağlam maçlar geçti bence. En zor eşleşmede bu arada minyon sürülü rakipti. Dünyada da 26. sıraya yükselmişiz. Aslında kupa farkları da birbirine yakın. İlerideki videolarda daha fazla kasmaya çalışırız. Yerelde de yine birinci sıradayız. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.